Herkese günaydın. Uzun zamandır evin etrafından size video çekmiyorum. Ama şu güzellikleri size armağan ediyorum. İnanın çekmeye çekmeye ters kamerayla kameranın nerede olduğunu bilmiyorum. Arada bir sağa sola bakıyorsam şaşı şaşı şaşırmayın. Biraz önce sesler duydum. Kümesin oralardan inşallah bir şey olmadı. Ama içimde kötü hisler var. Tavuklara biraz yiyecek götürüyorum. Biraz rüzgarlı. Görüyorsunuz saç baş dağıldı. Geldim benim yoluma. Ah, yumurtladılar. Vallahi her taraf perişan. Ama yapacak bir şey yok. Kış ayındayız. Şuraya da tepelere bir çuval çıkmış. Onu da bir indireyim. Durun yemekleri şöyle koyayım. Bir bakayım polla. Geliyorum. Sepetime bakın. Sahira için aldım bit pazarından. Ana her taraf çok kötü. Çok işim var buralarda. Merhaba. Nasılsın? Ha? Duydum duydum. Ha, aradan şuradan. Gıt gıdak gıt gıdak. Yumurtam sıcak. Bakalım şu yumurtalara. Hadi geç bu tarafa. Tamam, yavaş çık yavaş çık yavaş çık. Niye bu kadar az yumurta var? Hava soğudu. Yumurta hasadı sıfır. Sahira şimdi diyecek benim maaşımdan kesiyor bunlar yine. Geçen gün öyle diyordu. Dedim kızım bugün 4 yumurta var. Ay anneciğim onlar benim maaşımdan kesmiş dedi. Alayım şunları da devam edelim. Çıkın buradan çıkın hadi. Gelin buradan buradan buradan. Hadi korkmayın. Korkmayın. Kapı kapanmış. O yüzden çıkamıyorlar. O yüzden bu kadar fazlalar. Çıkın hadi. Korkmayın hadi çıkın. Ay ay benim buradan çekilmem lazım. Durun durun durun. Tamam tamam. Bir de kedi girmiş. Hadi şuradan geçin şuradan. Korkmayın korkmayın. Hadi yavaş. Ay ay. Çarpa çarpa. Kedi kedi kediye bak kediye bak. Ya yiyeceksin evet. Kovaladım şimdi. Ben de ne oldu diye koştum geldim. Ay durun bir dakika durun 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 durun. Kızlar sizi ne kovaladı? Biri nerede ya? Ay birine baktım baktım göremedim. Yağmurlu ya hava. Yağmur çamur düşmeyeyim. Tavuğun birini göremedim. Ama bakın ne gördüm. Buraya ne girmiş. Evet. Bakın ölmüş. Görüyor musunuz? Sen buraya gir. Büyük ihtimal tavukları kovaladı. Ay. Buraya çok fena dolanmış. Şahin yavrusu herhalde.
Ya doğanın kanunu böyle. Avlanırken kendisi avlanmış. Çok korkmuşlar ya. İnanın her taraf perişan olmuş. Nasıl kovaladıysalar birbirini. Senin ay kanadı sandım. Yok yok, kan mı orası ne? Yok yok, ay ödüm koptu. Ya keşke daha erken gelseydim. Şahin yavrusunu da kurtaracaktım ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Sağlık olsun. Onun da ömrü o kadarıymış. Kışın böyle oluyor buraları. Durun bakayım, ben bir 13. tavuğu bulmam lazım. İnşallah bir hal gelmedi başına. Buldum. Zilloş bu tarafa gitmiş. Gördünüz nasıl takılmış balık ağasına. Ama tavuklarıma bir zarar verememiş. 3 tane horoz var yani, vermesin o kadar değil mi? Her taraf buz kesiyor. Çiçeklerimi topladım naylonun altına. Sevimsiz hali çekeyim size diyeceğim. Sonbaharın yapraksız, soğuk, hafif rüzgarlı Çanakkale'si. Yolumu görüyor musunuz? Buradan çamurlanmadan ileri doğru çok rahat yürüyebiliyorum ama azıcık daraltacağım, böyle gözüme çirkin geliyor. Bütün gün böyle eşelenip duruyorlar ve çok şanslılar bu konuda. Sonra da şöyle koca koca yumurta yumurtluyorlar. Herkes tadından çok memnun, mutlu yumurtalarımın. Tatlışlarım benim. Bir yere gidiyorum, aklım onlarda oluyor. Günde en az 3-4 kere gezip gezip bakıyorum. İyiler mi? Her şey yolunda mı diye. Tam akşam ezanında da kümese giriyorlar. Bugünlerde onlara gidip hiç yiyecek toplamadım pazardan. Kendimi suçlu hissediyorum. Bu hafta da geçsin. Toplamaya başlarım gene. Kar kış demeden. Azıcık değişiklik olsun menüde, değil mi? Bunları da ocak yapmak için köyden getirdim. Toplarken görmüşsünüzdür o videoda. Bir kasa burada. Bir kasayı da şimdi giderken gösteririm. Komşular da artık hiçbir şey atmayıp hep bana veriyorlar. Şunları da verdiler. Değerlendirirsiniz siz diye. Bu ağaç parçalarını da Yusuf çalıştığı yerden getirdi. Burada ben yemek yaparken yakayım diye. Biberlerde hala biber vardı. Hatta üstünde kızarmışlardı. Onları da topladım. Bakın burası artık kışa hazırlandı. Bayağı perişan. Sarımsaklarım da bitişmeye başladı.
Mecburen biliyorsunuz böyle bunları sakladım. Tavuklar üstüne çıkıp da eşelemesin diye. İyicene bir 5-6 santim olmuşlar. Bunları koparmam lazım. Yağmurdan tuhaf oldular. Bu hala yeşil. Lif kabakta nerelere tırmanmış. Semeye başladı gene. Size kısa günün karını göstereyim. Çok güzel fotoğraflar da çektim. Biraz önce güneş vardı. Onları da şimdi koyarım videonun bir kıyısına. Acayip bir de rüzgar çıktı. Bunlar Şahin yavrusundan korkusuna her tarafa dağılmışlar. O yüzden bu kadar az yumurta var ama sepeti buraya bırakacağım. Çünkü akşama kadarı... Aha geldiler. Hadi geçin, açtım kapıyı size. Geçin, koşun yumurtlayın. Haydi. Ay bir tanesi de nasıl geliyor. Şimdi mama döktüm ya onlara. Koşa koşa geldiler. Gideyim domatesleri toplayacağım. Çünkü yarın öbür gün don veriyorlar. Allah, yumurtalar düşüyordu. Baksanız ya, bir sürüler. Bir sepet doldurdum. Her seferinde beni buraya kadar uğurluyorlar. Hadi dönün geri, dönün. Dönün. Gidip yesinler. Evet, biliyorum çok güzel bir horozsun. Çok güzel koruyorsun kümesini. Domateslerimi hatırladınız mı? Yani Çanakkale'de evinin önünde hala neredeyse bir yumruk kadar büyük domatesler var ve cuma günü kar gelecek diyorlar. Hala yaprakları da yemyeşil. Birkaç çürüme var bellerinde ama domateslerin ilerlemesine hiçbir şekilde mani olmadı. Yusuf'a buradaki merdiven lazım oldu. O yüzden eskiciden aldığım bu demirlerin üstüne böyle yatırdım. Her gün 3-4 tanesi kızarıyor. Şuradaki gibi toplayıp evin içine koyuyoruz. Orada kızarmaya devam ediyor. Biraz bu kar mevzusu beni tedirgin etti. O yüzden birazdan bunları toplayayım bir kasaya, evin içine alayım diye düşündüm. Bu vakitte böyle domates inanılır gibi değil ama gerçek diyorlar ya. Şimdi hepsini toplayayım, içeride ayıklayacağım ve kasalara koyacağım ki evin içinde olsunlar. Burada artık perişan olacaklar. Ya bu kadar büyük domates olur mu yani? 17-18 Aralık bugün.
Sıradan toplayacağım. Kırmızı arsın diye bırakacaklarımızı kırmızı armaya bırakacağız. Diğerlerini de domates yemeği yapacağım bulgurla. Yapmıştım ya, çok güzel olmuştu. Şimdi az kapatayım. Toplayayım, ondan sonra göstereceğim. Tek elle ikisini bir arada halledemiyorum. Saysam herhalde gene bir 50-60 tane domates olacak gibi gözüküyor. Birazdan sayalım mı hep beraber? Şurada salkım salkım domates var. Üstten yapraklardan görünmüyor. Ama altta dolu domates var. Koca koca hepsi. Çimle bütünleşmişler benim domatesçiklerim. Çok güzeller. Hala yemyeşiller ya. İnsan kıyamayacak sökmeye kökünü. Ama yapacak bir şey yok. Bir kar yağarsa üstüne naylon da sersem gene donarlar. Sera olsa tamam. Bahçenin ortasına buraya da bir sera oluşturmam çok zor olur. O yüzden bu seneyi 17 Aralık'ta tamamlamış olalım. Ana şöyle ya bunu şuradan koparıp size göstermek istiyorum. Ne kadar yeşil. Bakın bakın. Hala yemyeşil. Hava buz, ellerim dondu. Domatesler ne yapsın? Küçük büyük her şeyi sıyırdım vallahi. Yemeği kullanacağım çünkü. Böylesi de görülmemiştir. Aralık ayında domates hasadı. <laughs> Ay dur düşme. Tabii bana bu yetmeyecek bu kasa. Çünkü daha neredeyse bir ton var. Ana dur. Bir kasa daha almam lazım ya da bir sepet. Ve bunlar sadece biliyorsunuz iki kök domates. Düşürdüğümü arıyorum, nereye gitti? Ha. Bırakır mıyım seni burada küçük de olsan? Bırakmam.
Ben bu sene farklı bir yöntem deniyorum. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Böyle domatesleri tam şurasından keseceğim. Ve bu kökleri çok güzel kışa hazırlayacağım. Üstlerine böyle malçlama ve sıcak duracak bir şekilde bir koruyucu yapacağım. Ve seneye de bakmak istiyorum. Yani baharda. Oradan bir patlak verecek mi? Verirse de sağlıklı olacak mı? Hep beraber bu gelişmeyi göreceğiz. Tam size domatesleri gösterecektim. Ne kadar çok topladım diye. Nasıl bir güneş çıktı? Hemen kaçmadan onu size göstermek istiyorum. Ya ben gösterene kadar saklandı bulutun arkasına. Ama olsun. Yine de azıcık ucundan kıyısından görmüş oldunuz. Böyle kış günlerinde güneşi görmek biraz zor oldu son günlerde. Eve güneş vurunca çok güzel gözüktü. Setler ve çimler böyle güneşin parıltısında harika gözüküyor. Horozum da bayağı paslandı. Böyle güneşte parladığına bakmayın. Onu da çıkarıp güzelce boyamayı düşünüyorum. Yaza hazırlıklı olsun. Bizi mutlu etmeye, değil mi horoz kardeş? Video çok uzun oldu ama sukulentlerimi şöyle set üstünde çekmeden geçemeyeceğim. Hala yemyeşiller. Uzadı diyorum ama gördüğümü de çekmek istiyorum. Rüzgar uçuracak beni. Burada deney yapıyorum. Bakın burada havuçlar var. Görüyor musunuz? Havuçların üstünü kesmiştim. Özel bir video yapacağım. Ama hemen acele şöyle göstermek istedim. Bunlar ikisi turp. Bunlar da pırasalar. Pırasalar ciddi ciddi büyüdüler yani. Baksanıza bildiğiniz böyle bir karış oldular. Halbuki sadece kafası bu. Kafasını kesip buraya diktim. İçeridelerdi. Dedim ki bunlar kış sebzesi. İçeride ne işleri var? O yüzden ilerlemiyorlar. Dışarı çıkardım. Tülerdiler. Hah, gelelim domateslere. Kasaların yerini değiştirdim. Üst üste koymuştum. Bu kadar domates bu aylarda nadir. Yani herhalde saysam 100'ü geçer diye düşünüyorum ben. Biraz önce size 100 dedim ama. Gazi olan benim. Civcivler benim kafamı gözümü yarıyor, çiziyor. Hanımefendi topladı yumurtaları. Göster bakayım bir kameraya. Yumurtaları göster. Ha, yumurtaları topladı.
Öldürecek beni bu kızlar. Büyüğü öyle, küçüğü öyle. Pullar, teller yumurta satmaya gidiyor hanımefendi. Bir de bana diyor ki vay yumurta satmaya nasıl gidiyorum. Haydi kolay gelsin.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz. Çabuk gel, merak ettirme.
Tamam.
Yüzümü yıkadım. Çünkü ne göstereceğim bakın size. Civcivin gazabına uğradım derler ya. <laughs> Bildiğiniz o kadar korkuyor ki girmeye kümese. Orada bir tane horoz onu hırpalıyor ve ben onu tara koyuyorum. O yukarıdan bir zıpladı dışarı zıplamak için, yani kaçıyor. Ki bu saatte kimse bir şey yapmayacak ona ama korku işte. Bakın ne yaptı kafamı gözümü. Görüyor musunuz? Bir şuradan aşağı tırnağınla çizdi, bir de şuraya falan. İyice çizdi, görüyor musunuz? Bir orayı bir de şurada bir yerde. Şişti. Kolonya sürdüm. Ve birkaç dakika içinde bu hale geldi. Yarına bir şey kalmayacak. Şu tarafta da bir yerde bir şey olacaktı. Bakın bakayım var mı? Şöyle görmüyorum ama çekiyorum işte. Şurada bir yerde de bir acı var. Yani hafiften. Ha şurası. Şuraya gelmişti. Yıkadım. Kolonya sürdüm. Şimdi batikon aramadım. Ay yani bayağı bir acıdı. Fark etmedim orada öyle olduğunu. Bugün de <laughs> yaşadığım şeyleri gördünüz. Ya da bugün onlar herhalde bir huzursuzlar. O Şahin yavrusundan dolayı. Can korkusu demek ki hala içlerinde var ki kesinlikle yani böyle girmek istemediler. Bugün başıma gelenler pişmiş tavuğun başına gelmedi derler ya.